Evet değerli takipçilerim, bugün E C A Kombi suyu nasıl boşaltılırla ilgili bilgi vereceğiz. Diyelim ki su basıncınız çok fazla. İçindeki suyu boşaltacaksınız. İlk başta şu alttaki su giriş ince olan buradaki vanamızı kapatıyoruz. Sonra çeşmemizi açalım, sıcak suyumuzu. Normal sıcak suyunu, sıcak suyu açıyorsunuz. Daha sonra sanki su doldurur gibi musluğumuzu açıyorsunuz. Bu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi su basıncımız düşmeye başladı. İstediğimiz seviyeye geldiği zaman komple boşaltmak istiyorsanız bitene kadar bekleyeceksiniz. Bu şekilde kombinizin içerisindeki suyu boşaltabilirsiniz. Ama dediğim gibi ilk önce buradaki ince borudaki vanayı kapatıyorsunuz. Sonra sıcak suyunuzu açıyorsunuz. Sonra sanki su doldurur gibi bu şekilde açarak kombinin içindeki suyu boşaltabilirsiniz. Diyelim ki yani normalde bir buçuk iki arası olması lazım. Diyelim ki fazla verdiniz. üçe kadar geldi. Kombi e, fazla suya atmasın diye bu şekilde bu işlemi yapabilirsiniz. E, videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi sıfıra kadar indi. Tekrar su basmak içinse yaptığınız işlemi tam tersini yapıyorsunuz. İlk önce buradaki musluğu kapatıyorsunuz. Mavi musluğumuzu. Şöyle şu mavi musluğumuzu kapatıyorsunuz. Şöyle kapatıyorsunuz. Daha sonra musluğu, normal musluğu kapatıp şöyle normal musluğu kapatıp bunu açıp daha sonra tekrar bu mavi vanayı açarak tekrar kombinin içerisine suyunu doldurabilirsiniz. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını unutmayın. Bizi takip etmeye devam edin.